Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sabahleyin kahvaltıları yaptık. Tamer amcanızla kahve içtik. Annem içmedi. Arka odaya gitti. Dinleniyor birazcık. Bu çam ağacını biz kurtaramadık arkadaşlar. Kurudu. Tamer'e dedim, Tamer keselim. O kurtarırız belki dedi ama ben her gün suladığım halde kurtulmadı. Yani bütün yaprakları kurudu, dökülüyor. Dedim kes onu. Şimdi ağacımızı kesiyoruz. İnce dalı ama gene de zor oluyor. Çünkü destereler zorluyor herhalde, eskimiş destereler. Zorluyor değil mi Tamer?
Çalışma yapalım şuraya dayanmış bu.
Ha. Birazcık kes, üstüne ayağınla bas olmazsa.
Tamam, kesildi az kaldı.
Ha, ondan sonra atarız dışarı. Birazcık da bahçenin yaprakları gene böyle sarmış. Onları toplayalım. Heh, kırıldı, kesildi. Aa, destere de koptu. <laughs> Olsun, onun da ömrü o kadarmış. Her şeyin bir ömrü var ya. Nasıl masanın ömrü olduğu gibi.
Dayanamadı testere. Keserken intihar etti.
<laughs> Testere intihar etti diyor. Bir tane daha var ama onlar da dışarıda durduğu için hep paslanmış değil mi Tamer?
Evet.
Evet. Böyle dolma yaptım. Patlıcanlı biberli dolma yaptım. Çocuklar da gelecek bugün yazlıktan. Tuğba, Canerler. Çocuklar falan. Şimdi Mira ile Aslan'a da bir köfte falan hazırlayayım. Gene dolmaların yanına köfte de yaparım. Böyle dolmalarım, patlıcanlarımın içinde böyle çıkanları yine böyle zeytinyağı tuzla kavurup sarımsaklı yoğurtla böyle meze gibi yapıyorum. Ziyan etmiyorum yani patlıcanlarımın içinden çıkan malzemeyi arkadaşlar. Ertesi günden tekrardan herkese merhaba, günaydın arkadaşlar. Kahvaltılar yapıldı. Sabah kahveleri içiliyor şimdi. Annemle beraber içeceğiz. Biz şekerli içiyoruz kahveleri, söylüyorum ben her zaman. Böyle. Şimdi bizlere afiyet olsun. Sabahleyin kahvaltıdan sonra Tamer dedim, şu mutfak storlarını çıkarıver bana yavrum dedim. O da sağ olsun çıkardı. Bunlar dar olduğu için sandalyeyle hani boyu yetti onun yine. Yine sandalyeye çıktık ama yani çok yüksek olmadığı için ben arkasında durdum yine. Bunları yıkacağım. Fark ettim ki bayağı bir sararmış arkadaşlar, böyle mutfak olduğu için. Hem de şimdi mutfağın fayansını falan yaptım ya. Bunları elimde yıkayayım istiyorum ben. Hiç vermiyorum ben bunları halı yıkamaya falan. Burada balkonum geniş olduğu için buraya seriyorum hemen pirilli suyla, uzun fırçayla fırçalıyorum. Ben Kemeraltı'na gidiyorum arkadaşlar. Kartımı da çıkardım böyle, İzmir kartımı. Şimdi Kemeraltı'na gidiyorum metro ile birlikte. Bayağı da kalabalık herhalde metro. Hava yine böyle bir sıcak. Ama gideyim dedim, bir iki ihtiyacımız var, hem onları göreyim. Alayım geleyim. Annem de evde kaldı. Annemi eve bıraktım. Dinleniyor şu anda o.
Kemeraltına girdik arkadaşlar. Öyle kalabalık ki biz evlerde oturuyoruz zannediyoruz herkes evde ama. Böyle kalabalık bayağı. Burası da gelinlik mağazası. Benim gelinliğimi buradan almıştık. Kahvecimiz. Geldiğim zaman buradan kahve alıyorum. Şimdi ben balıkçıların oraya, turşucuların oraya gideceğim. Buradan dolaşa dolaşa burası gelinlik böyle. Damatlıklar, nişanlıklar, her şeyler var bakın. Kına gecelikler, böyle çiçekler, tefler. Burada da başörtüler böyle her çeşit her şey var bakın. Bunlar kına gecelik genç kızlarımıza. Kemeraltı'nda gezmek çok güzel oluyor böyle hepsi yan yana olduğu için. Her şeyler var. Mesela sol tarafımı dönüyorum burada böyle ferajeler, kıyafetler. Burada yine kına gecelikler. Böyle testiler var. Bakar mısınız güzelliğine? Şöyle içeride her şeyler var. Bunlar da kına gecelik oluyor herhalde. Rengarenk kızlarımıza. Çok güzeller. Bunlar da başlarına örtülen örtülerden. Kemeraltı'nın meşhur turşucusu. İçmeden geçemiyoruz her zaman buradan.
Evet.
Şuradan lahanadan da aldım birazcık anneme.
Tamam.
Çok güzel, elinize sağlık.
Afiyet olsun abla.
Çerezciye geldim arkadaşlar böyle. Yeni incir de çıkmış, annem istedi onu aldım. Çerezler çok güzel. Eve gidince gösteririm aldıklarımı. Böyle her şeyler var. Tokacıya geldim. Bakın bakın ne güzel tokalar var. Böyle. Ama Mira'ya bunlar büyük. Daha olgun kişiler için. Böyle. Bunlar da çok güzeller. Kemeraltı'nda bir havlucu dükkanına düştüm arkadaşlar. O kadar güzel havlu çeşitleri var ki. Bunlar biliyorsunuz bizim çeyizlerimizdendi o zamanlar ama gençler şimdi artık bunlardan çok kullanmıyor. Bakın şu griler, kıyıları böyle dantelli. Şöyle bunlar böyle el işleri hep. O kadar güzeller ki. Ben de kendime aldım havlulardan. Eve gidince sizlere göstereceğim. Böyle bu soft renkler daha moda artık. Böyle. Şuraya bakın hep pullular. Şöyle bambu olanları var. Şunlara bayıldım. Çok güzeller ama renkleri güzel aslında, pembeli beyazlı. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle.
Çok güzel havlular var. Burada da yine böyle beyaz havlular. Bunlar da çok tatlı. Ay bayıldım buna da, bakın açayım isterseniz. Şunu bir açalım ablam istersen bir göstereyim. Çok güzelmiş. Bunun fiyatı ne kadar? Tanesi iki yüz liraymış ama değer yani. Tam çeyizlik böyle sade. Genç kızlar için. Çok güzelmiş. Öyle sıcakladım ki arkadaşlar, dedim hemen bir limonata alayım, böyle canım çekti hemen buz gibi limonata. Şimdi bunu içeyim, ondan sonra metroya geri dönüyorum. Eve gidiyorum. Ben Kemeraltı'ndan eve geldim arkadaşlar. Balık için gittim aslında. Dedim böyle lidaki diye balıklar oluyor. Bu çupranın küçük küçük böyle kızarttığın zaman çıtır çıtır. Onlardan alayım dedim. Hiçbir balık bulamadım Kemeraltı'nda. Çupra falan vardı. Onlar da bayağı bir büyüktü. Annem çok sevmiyor onları. Yani neticede yine fasulyeye talim. Metrodan indikten sonra bakayım dedim ne var ne yok. Hemen fasulye koymuşlar oraya. Şeftali falan vardı. Üzüm onları aldım. Hemen gelir gelmez fasulye yemeğimi koydum ocağa arkadaşlar. Şimdi sizlere Kemeraltı'ndan neler aldıklarımı göstereyim. Böyle havlu aldım. Bunları çok beğendim. Böyle fime, fime değil gri renginde. Çok dantelliler, motifliler vardı ama arkadaşlar artık onların modası geçti. Şöyle iki tane gri aldım. İki tane de şöyle beyaz renk aldım. Bunların da böyle işlemeleri var kahverengi. İki tane de böyle aldım. Dört tane yeni yeni oldu şimdi. Bunları yıkacağım. Ondan sonra banyo dolabıma yerleştireceğim. Bir de anneme neler aldık onları göstereyim. Annem de bu arada yanımda oturuyor arkadaşlar. İyi yani, bugün kötü değil. Şimdi Almanya'ya gitmek için şöyle kaju aldım. İstedikleri yani. Sipariş verdi bana Kemeraltı'na gitmeden. İncir aldım. Bu senenin yeni inciriymiş anne.
Çok güzel. Ben eski incirleri sevmiyorum.
Evet.
Kuru oluyor.
Evet.
Bunlar taze güzel.
Evet. Annem çok sever böyle inciri falan. Ondan sonra leblebi şekeri aldım. Ama biraz çok aldım. Bunun birazını eve bırakacağım arkadaşlar. Hani demeyin annene gene leblebi şekeri almışsın tatlı tatlı. Bir de benim annemin arada şekeri düşüyor. Düştüğü zaman bunu yiyor yani tatlı olan şeyleri arada. Ondan sonra ne aldım? Bunların hepsini de vakumlattım. Böyle fıstık aldım. İri boyundan aldım. Ondan sonra cuma daha ne aldık? Anne nohut. Beyaz nohut. Bu da midesine çok iyi geliyor. Sarı no- leblebi. Bunları da böyle vakumladılar. Çok güzel oldu ya. Ondan sonra burada da yarımşar kilo gül lokumları var. Biri de burada. Gül lokumu aldık.
Birkaç parça da çamaşır falan aldım işte. Ha, burada da burada yiyelim diye böyle karışık yine. Bunun da kilosu kaju var, badem var, fındık hepsi içinde arkadaşlar böyle. dört yüz seksen liraydı kilosu. Sade kajunun fiyatı da dört yüz seksen lira. İncir de dört yüz lira. Yani fiyatlarını söyleyeyim, bilginiz olsun arkadaşlar. Ondan sonra sarın bunların fiyatını vallahi bilmiyorum. yüz altmış lira mıydı? yüz seksen lira mıydı? Yine fıstık da yüz seksen lira falandı. Öyle. Ev için aldığım çerezleri de böyle kavanoza koydum. Kavanozda oldu mu hiçbir şey olmuyor. Yarım kilo almıştım karışık. Üzerine de biraz leblebi şekeri ekledim. Biz çok seviyoruz böyle hem tuzlu, arada da böyle tatlı olduğu zaman çok güzel geliyor. O yüzden leblebi şekeri de eklettik arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kemeraltı'na gittim. İhtiyaç olanları aldım, bayağıdır turşu almak istiyorduk. Bir de balık için gittim. Annemin canı Kemeraltı'nın turşusundan canı çekmiş. E kendi yürüyemeyeceği için, çünkü bayağı metroya yürüyor. Bir de çarşının içinde yürünüyor, zor oluyor. Turşu aldım, balık baktım, balığı da bulamadım zaten. Yoktu, balık sezonu Eylül'de açılıyor. O zamana da annem gidiyor. Almanya'da da var artık, oradan alır, o dondurulmuş balıklardan da var. Oradan alır, yapacak bir şey yok. İşte ihtiyaçlarını aldım. Çerezdir, ıvır zıvır işte. Onları aldım. Çocuklar da yazlıktan geldiler. Bayağı aldı. üç dört gündür buradalardı. Bahçemi temizlediler. Mis gibi oldu. Ondan sonra limonun dibine su döktük sonradan videoya kapadıktan sonra suyunu falan döktük. Orası tertemiz oldu şimdi. Öyle geldim. Taze fasulye aldım. Onu da pişirdim. Hazırladım. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Gürcan daha dükkanda henüz gelmedi. Öyle arkadaşlar, günümüz böyle geçti. Bana bugün bir şey geldi, cesaret geldi. Hadi dedim ben saat iki buçuktan sonra anne ben gidiyorum dedim. O da uzanıyordu. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun kız dedim, Kemeraltı'na gidiyorum. Esti bana. Saat iki buçukta çıktım. Saat beşte geldim. Hemen bir metro zaten. Burada bölgede biniyorsunuz. Hemen Çankaya'da inip girdim, hemen geri döndüm. İşte aldıklarımı sizlere gösterdim. Bugünümüz de böyle güzel geçti arkadaşlar. Evimi de bu arada tertemiz yaptım. Sildim, süpürdüm. Bahçe temizlenirken arka tarafın çöplerini iki çuvalı evin içinden geçirdim arkadaşlar. Evin içinden geçirdim diye her yerler böyle kırıntı oldu. O yüzden dedim hani evin içinden geçmez. Yan tarafta tel vardı artık. Telin üstünden koyduk. Onları da çöpe öyle attık. Yani evin içinden mümkün değil geçirilmesi. Bir dahaki sefere zaten bunu yapmam. Deneyeyim dedim, dökülmez ama kuru kuru otlar olduğu için. O yüzden bugün komple evi tekrardan sildim, süpürdüm. Böyleydi yani günümüz. Buraya kadar beni izlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.